Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Albay. Hepinize iyi bayramlar dilemek istiyorum öncelikle. Telegram üzerinden çeşitli görevler yaparak veya oyunlar oynayarak eforsuz ve maliyetsiz bir şekilde para kazanmanızı sağlayacak projeleri düzenli bir şekilde sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Her zaman söylediğim gibi takip ettiğimiz projeler hakkındaki en doğru ve güvenilir bilgileri kanalımdaki videolardan bulabilirsiniz. Videoma başlamadan önce küçük bir bayram hediyesi haberi vermek istiyorum arkadaşlar. Abonelerim arasından bu videoyu beğenip yorum yapan bir kişiye elli dolarlık bir hediye vereceğim. Fakat belirtmek istiyorum, anlamsız yorumlar direkt olarak elenecek. Kazananı da yirmi üç Haziran Pazar günü Twitter hesabımdan duyuracağım. Umarım ihtiyacı olan biri kazanır. Evet, birçoğunuzun oynadığı ve aktif oyuncu sayısı yüz elli milyonu geçen Hamster Kombat'ın yapacağı airdrop her geçen gün biraz daha yaklaşıyor. Ve geçtiğimiz günlerde henüz daha yayınlanmamış olan Hamster Kombat White Paper'ı birileri tarafından sızdırıldı. Bu white paper Nisan ayında hazırlanmış arkadaşlar. Yani üzerinden iki ay geçmiş ve muhtemelen güncellenecek. Fakat ben bu white paper üzerinden konuşarak sizlere Telegram üzerindeki mobil oyunların ve kripto paraların entegrasyonunun gelecekte hangi seviyelere gelebileceğine dair bir takım bilgiler vermek istiyorum. Bu vereceğim bilgileri ve dataları da Hamster Kombat White Paper üzerinden anlatacağım. Son derece bilgi dolu bir video olacak. Sonuna kadar izlerseniz eminim ki biz aylardır ne yapmaya çalışıyoruz konusunda farkındalığınız fazlasıyla artacak arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler. White Paper'a başlamadan önce yüz elli milyon kişinin de her gün ilk olarak yaptığı şeylerden birisi Hamster Kombat'ın günlük kombosu ve Morse kodunu girerek ödül kazanmak. Arkadaşlar ben her gün düzenli olarak Twitter hesabımda bu iki bilgileri de sizlerle paylaşıyorum. Aynı zamanda airdrop yapacağı garanti olan Pixelverse ve Memefi oyunlarının da günlük kombolarını bu gördüğünüz formatta sizlerle paylaşıyorum. Her sabah saat yedi sekiz civarı Twitter hesabıma girip günlük komboları yapıp ödüllerinizi toplayabilirsiniz arkadaşlar. Pixelverse ve Memefi'ye fazlasıyla güveniyorum. Eğer ki bu airdropları yapmıyorsanız yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. İki oyun içinde ekstra ödüller kazanmanızı sağlayacak olan referans linklerimi video açıklamasında paylaşıyor olacağım. Ve eğer ki bu oyunlar hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız daha önce kanalımda paylaştığım Pixelverse ve Memefi videolarımı mutlaka izleyin. Evet arkadaşlar, Hamster Kombat son derece detaylı bir piyasa analizi yaptığı white paper'ını Nisan ayında hazırlamış. Burada mobil oyunların ve kriptonun entegrasyonunun geleceği nasıl şekillenebilir? Buna dair çok güzel bilgiler veriyorlar. Ben de bu bilgileri detaylı bir şekilde okudum. Türkçe'ye çevirip hap bilgiler halinde buralara yazdım. Şimdi isterseniz gelin mobil oyunların pazar büyüklüğüyle bilgiselimize başlayalım. Arkadaşlar dünyadaki oyun pazarı iki bin yirmi üç yılında yaklaşık iki yüz elli milyar dolara ulaşmış. Yıllık yüzde dokuz nokta otuz ikilik gibi bir artışa sahip ve iki bin yirmi sekize kadar yaklaşık üç yüz doksan milyar dolara çıkması bekleniyormuş. Bu da direkt olarak mobil oyunlara olan ilginin fazlasıyla artacağını bizlere gösteriyor. Mobil oyunlara olan ilginin artmasının bir diğer sebebi de arkadaşlar erişilebilirlik avantajı. Hepimiz akıllı telefonlarımız veya tabletlerimizle istediğimiz her yerde ve her an mobil oyunlar oynayabiliyoruz. Bildiğiniz gibi akıllı telefonlar bu kadar gelişmeden önce sadece bilgisayardan oyun oynayabiliyorduk. Hatta evimizde bilgisayar olmadığı dönemler olduğu için internet kafelere gidip oyunlar oynuyorduk arkadaşlar. Fakat artık teknolojinin gelişmesiyle bu sistem tamamen değişti ve artık istediğimiz her yerde cep telefonumuzu çıkartıp istediğimiz oyunu oynayabiliyoruz. Bunun dışında online oyunlar ve çok oyunculu modlar sayesinde mobil oyunlar dünya çapında tanımadığımız birçok kişiyle sosyal etkileşim kurmamızı sağlıyor. En basitinden bizim Telegram grubumuz. Yaklaşık üç bin beş yüz kişi var ve hepsi Türkiye'nin farklı bölgelerinden ve her gün binlerce mesaj atılıyor. İnsanlar birbiriyle tanışıyor ve yardımlaşıyor. İşte mobil oyunların en büyük avantajlarından birisi de bu. Bunun dışında her geçen gün gelişen teknoloji mobil oyunlarda daha iyi grafikler ve çok daha iyi oyun deneyimleri sunulmasını sağlıyor. Yani mesela P U B G oyunundan örnek vereyim arkadaşlar. Steam P U B G ve P U B G Mobile oyuncularının sayısını kıyaslarsak P U B G Mobile oyuncularının sayısı onlara katlamış arkadaşlar Steam P U B G'yi. Çünkü mobil oyunları oynamak son derece daha konforlu ve daha kolay. Ve bildiğiniz gibi son birkaç aydır popülaritesi inanılmaz hızlı artan tıklama ve mining oyunları her yaştan oyuncu arasında giderek daha popüler hale geliyor. Eminim ki sizlerin de karşınıza Instagram Reels'larda çıkıyordur. Küçük çocuklar, teyzeler, amcalar, yer ve mekan fark etmeksizin hepsinin elinde telefon, hepsi bir şeylerin miningini yapıyor. Bu tarz oyunların mekanikleri son derece basit, asla komplike bir tarafları yok ve bu basitliği sayesinde kendisine çok fazla oyuncu çekebiliyor. Gelelim kripto entegrasyonuna. Hepinizin bildiği gibi birçok oyunun içinde oyun içi varlıkların satışı veya takasıyla para kazanmak mümkün. Buna örnek olarak C S G O'daki sandıkları verebiliriz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Second Market'te bunların satışı çok yaygın. Aynı zamanda içinden çıkan itemların da satışı çok yaygın. İşte bunun için bu durum kripto paraların kullanılmasına çok iyi bir zemin hazırlıyor arkadaşlar. Çünkü kripto paralar son derece güvenilir bir alışveriş deneyimi sunuyor. Aynı zamanda bu alışveriş deneyimini son derece basit hale getiriyor. Yani kripto paralar ve mobil oyunlar birbirlerini tamamlıyor arkadaşlar. Bu da oyuncular, oyun geliştiriciler ve girişimciler için yepyeni fırsatlar sunuyor. Bunu her geçen gün önümüze çıkan haberlerle görüyoruz arkadaşlar. yüz elli milyon kullanıcı ne demek yani? Çok büyük bir başarı. Evet arkadaşlar, gelelim Telegram'ın bu dünyadaki rolüne. Telegram'ın Ton blockchain'ini oluşturması ve mini app'leri aktive etmesi Ile kripto teknolojisinin yaygınlaşmasında çok büyük bir rolü var. Kripto topluluklarının iletişim halinde olmalarını ve haberlerden anında haberdar olmalarını son derece kolaylaştırıyor grup ve kanallar sayesinde. Ve aslında bu kripto projelerinin ekiplerinin de direkt olarak topluluklarıyla iletişim kurmasını, duyurularını hızlı bir şekilde yüz binlerce kişiye ulaştırmalarını çok kolaylaştırıyor. Aynı zamanda Telegram'ın çıkardığı mini app'lerin arasında kripto para cüzdanları, kripto oyunları, kripto borsaları ve diğer bir sürü kullanışlı araçlar var arkadaşlar. Bu mini app'leri aktive etmek çok kolay. Gerçekten developerlar son derece güzel mini app'ler getiriyorlar arkadaşlar. Bunu Ton Trending Apps'te görebilirsiniz. En basitinden Solana ağındaki Pump Fun'ı örnek alalım. Daha iki gün önce Pump Fun'ın aynısı Telegram'a da geldi ve Ton blockchain'i üzerinde çalışıyor. Ton blockchain'i çok büyük bir gelecek vaat ediyor arkadaşlar. Bize sunduğu bu avantajlar sayesinde ve zaten Telegram'ın kullanıcı sayısı bir milyara yaklaşmış durumda. Bu bile Telegram sayesinde Ton blockchain'ine entegre olacak kitlenin büyüklüğünü bizlere gösteriyor. Ve burada Hamster Kombat ekibi diyor ki önümüzdeki iki yıl içinde biz buraya yüz milyon kullanıcı getireceğiz. Nisan ayında söylemişler bunu. Haziran ayının ortasındayız ve kullanıcı sayısı üç ayda yüz elli milyonu geçmiş arkadaşlar. White Paper'ın ikinci bölümünde Hamster Kombat oyununu detaylı bir şekilde anlatmışlar. Bununla ilgili zaten YouTube'da veya internette yüzlerce, binlerce kaynak var arkadaşlar. Ve eminim ki hepiniz bu detayların büyük bir çoğunluğuna hakimsiniz. Onun için video daha fazla uzamasın diye bu kısmı geçmek istiyorum. Gelelim yol haritasına. Arkadaşlar, roadmap'te T G E'nin yani Token Launch'unun Temmuz iki bin yirmi dört yılında olduğunu belirtmişler. Yani hamster ödüllerini muhtemelen önümüzdeki ay alabileceksiniz. Şimdi isterseniz bir Token Metrics'e bakalım ama tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu Token Metrics Nisan ayında hazırlanmış arkadaşlar. Yani bir takım değişiklikler olabilir. Fakat şu an baktığımızda benim en çok gözüme çarpan şey Community Incentives dediği kısım, yani topluluk ödüllerinin verileceği kısım yirmi beş ay vesting ile verilecek olarak belirtilmiş buraya. Yani örnek vermek olursa iki yüz elli bin tane token kazandınız. Bunu yirmi beş aya bölecekler ve size her ay on bin, on bin, on bin olacak şekilde yirmi, yirmi beş ay boyunca ödeme yapacaklar. Bu böyle mi olur? Değişir mi? Bence değişir ama şu an kesin olarak bir şey söyleyemiyorum. Yeni white paper'ın yayınlanması lazım kesin konuşabilmek için. Umarım da değişir arkadaşlar. Yoksa sabit maaşa bağlanmış gibi olacaksınız. Gelelim yüzdelik dilimlere. Toplam arzı on milyar olan Hamster token'ın yüzde yetmiş altısı Community Incentives için ayrılmış arkadaşlar. yedi nokta altı milyar adet token demek bu. Yani çok büyük bir kısım topluluğu ödüllendirmek için ayrılmış arkadaşlar. Ve takımla kıyasladığımızda takımda sadece yüzde yedi nokta yetmiş beşlik bir token arzı olacağını görüyoruz. Bunun da yedi aylık bir cliff'i var. Yani ilk yedi ay boyunca takım tokenlarına erişemeyecek. yedi aydan sonra da takım tokenları yirmi aya bölünecek şekilde takıma dağıtılacak arkadaşlar. Çıkış fiyatı için ise I D O yani ön satış fiyatını baz alabiliriz. Ön satışta sıfır nokta iki sent olarak fiyatlandırılmış. Muhtemelen public launch'ta da sıfır nokta yirmi beş gibi bir ücreti olacaktır. Tabii ki de bu token metrics'e göre konuşuyorum. Token metrics değişirse benim yorumlarım da değişecektir. Burada token utility'lerinden bahsetmiş. Bunlar klasik utility'ler arkadaşlar. Fark yaratan bir özellik benim gözüme çarpmadı. Oyun içi satın alımlar, süreli etkinlikler, ödemeler vesaire bu tarz şeyler için kullanılacağı yazıyor. Utility beni etkilemedi. Ve gelelim premarket'e. Arkadaşlar bildiğiniz gibi dün kucoin, ondan birkaç gün önce de Gate nokta i o Hamster Token'ın premarket'ini açtılar. Çok fazla soru geliyor premarket nedir diye. Ben de birazcık size premarket hakkında bilgi vermek istedim. İlk olarak şunun altını çizmek istiyorum. Bu premarketler hakkında Hamster Kombat ekibinin asla bir resmi açıklaması bulunmuyor. İşlem yapacaksanız bunu bilerek yapın arkadaşlar. Aynı zamanda premarket son derece riskli bir ortamdır. Neden? Hızlıca size bundan bahsedeyim ve ilk olarak premarket nedir? Bunun cevabını vereyim. Premarket arkadaşlar bir token alış satışı değil. Kesinlikle bunun altını çizeyim. Aksine bir token piyasaya sürülmeden önce alıcıların ve satıcıların almak veya satmak istedikleri tokenları kendi belirledikleri teklifler ve fiyatlarla güvence altına almalarına olanak tanıyan bir sistem. Son derece riskli bir sistem arkadaşlar. Çünkü bu bir ön satış değil. Direkt olarak token satın almıyorsunuz. Token fiyatını kişiler belirliyor. Yani bu sebeple token fiyatı launch fiyatından son derece farklı olabilir. bin dolar ödeyerek aldığınız bir şeyin gerçek karşılığı yüz dolar olabilir. Zaten Gate nokta i o'daki son fiyat sıfır nokta üç, KuCoin'deki son fiyat sıfır nokta sıfır sıfır bir. Yani arada üç yüz x fark var arkadaşlar. Kim neye göre token alıyor? Yani çok garip. Neyse, buna rağmen alış veya satış yapmak istiyorsunuz diyelim. Alış veya satış yapmak için arkadaşlar bir teminat yatırmanız gerekiyor. Mesela şuradakilerden örnek verelim. Burada altı milyon adet hamster'ı altı bin dolara satacağını belirtmiş bir kullanıcı. Bunun için cüzdanındaki altı bin yüz elli doları da teminat olarak yatırmak zorunda. Yani bu altı bin yüz elli doları kilitleniyor arkadaşlar. Ve eğer ki bu teklif eşleşirse biriyle, yani bir kişi de geliyor bunu satın almak istiyor diyelim. Aralarında otomatik olarak bir anlaşma yapılıyor gibi düşünün ve bu anlaşmanın garantörü de premarketi oluşturan borsa. Bu emir eşleştiyse asla iptal edilemiyor arkadaşlar. Eğer ki token launch olduktan sonra bu alış veya satışların gerekliliklerini yerine getirmezseniz de bu dondurulan miktar tazminat olarak sizden alınıyor. Mesela şöyle söyleyelim. Bu kişi altı milyon hamster'ı altı bin dolara satacağını söylüyor. Token launch oldu ve altı milyon hamster on bin dolar ediyor gibi düşünün. Bu kişi gelip bu miktar hamster'ı buraya yatırmazsa yatırdığı altı bin yüz elli dolarlık teminatı elinden alınıyor tazminat olarak. Ve bunun belirli bir miktarı karşıdaki kişiye veriliyor. Belirli bir miktarı da borsa tarafından alınıyor. Premarketler son derece riskli yerlerdir arkadaşlar. Ben buralarda işlem yapmanızı tavsiye etmem. Paranızı kaybedebilirsiniz ya da Karşılığının çok daha fazlasını ödeyebilirsiniz bir varlık için. Evet, premarketi de konuştuğumuza göre artık videomuzu sonlandırabiliriz arkadaşlar. Videoda bahsi geçen tüm linkleri açıklama metninde paylaşıyor olacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer ki kafanızda hala soru işareti varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Eğer ki bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen like tuşuna basarak beni destekleyin. Bunun gibi paylaştığım videolardan anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup beni Twitter üzerinden takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.